Merhabalar, bugün farklı bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuz adı Hımbıl Oyunu. Hımbıl Oyunu bir grup oyunudur. Arkadaşlar, en az 3 kişiyle oynarız bu oyunu. Şimdi öncelikle kağıtlarıma bir nesne grubu belirliyorum. Ben heceler olarak yaptım ama siz bunu rakam ya da kelimeler şeklinde yapabilirsiniz. Bakın, heceleri ben yazdım. Bunları ikiyi katılıyorum. Oyun amacı nesne grubuna bir üçlü biriktirmek. Şimdi kağıtları karıştırıyorum. Herkes üçer adet kağıt seçiyor. Aldığımız kağıtlarımız birbirimize göstermiyoruz. Ben şimdi size gösteriyorum. Bunlar benim. Kapatıyorum. İkinciye bakalım. Kapatıyorum. Üçüncüye bakalım. Kapatıyorum. Ben şimdi yanımdaki oyuncuyu kağıt vereceğim. İkinciye bakalım. Şimdi ikinci, üçüncüye birer kağıt veriyor. Şimdi üçüncüye bakalım. Bakın, burada hecelerinden bir kelimeyi oluşturduk. Yatak. Şimdi bunları böyle bırakıyoruz. Kim hecelerinden bir kelime oluşturuyorsa elini masa üstünde koyar, hımbıl der. Oluşturduğu kelimeyi okur, sonra o kazanır. Yatak. Yani oyunumuz böyle devam ediyor.